Herkese merhaba. Özellikle havalar soğumaya başlayınca bağışıklığımızı güçlendirmek, sağlıklı olabilmek, çocuklarımızın ve hepimizin sağlıklı bir şekilde bu kış sürecini atlatabilmek çok önemli. Çünkü okullar var, işe gidiyoruz, çalışma hayatımız var. İşte bu noktada kendimizi güçlü hissetmek çok önemli. İşte o noktada size Bey Organik'in Bey Atomu'ndan bahsetmek istiyorum. Özellikle içeriğinde baktığınızda keçi boynuzu, üzüm, dut, hurma özü ve andız özü bulunuyor. Bunun yanı sıra da organik zerdeçal, zencefil özü ve karabiber bulunuyor. Doğal olarak bunu kullandığımızda bağışıklık sistemimizi çok güzel destekleyecek. Bunu çocuklarınızda kullanabilirsiniz. Sabah akşam bir yemek kaşığı şeklinde biz kullanıyoruz. Hatta bakın bu açılmadı, bu ikinci şişe. Gerçekten bizim evde böyle evimizin mutlaka böyle baş köşesinde ve herkesin kullandığı bir ürün. Yine de bir tane de organik Mom Mix'ten bahsetmek istiyorum. Bu da özellikle bunun içeriğinde de baktığınızda matcha özü, kamu kamu özü, karamünver, resveratrol, üzüm ve dut özü var. Doğal olarak süt üretiminizde de destek oluyor. O yüzden Bey Organik'in ben şimdi story'den linkini de paylaşacağım. Ginger shotlarından işte bu tip içeceklerine kadar pek çok çok güzel özleri var. Mutlaka size de uygun bir tanesi bulabilir. Şu anda ben evimizde bunu kullanıyoruz. Ginger shot'ı bir tur bitirdim. Biraz ona ara vereceğim. Ve sizler de kendinize uygun özü seçip kullanabilir. Bağışıklığınızı, sisteminizi, vücudunuzu, kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Hepinize tavsiye ederim.